Video geçmeden önce arkadaşlar Bay Arda kardeşimize abone olup son videosuna gidip bir videosuna like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Çok güzel kardeşim videolar çekiyor, emeğini vermek istiyor. Biz de bu kardeşimize destek olmak istiyoruz. Hemen arkadaşlar videoya geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar Discord sunucumuzda craftrise VIP çekilişimizi başlattık. Discord sunucumuza kesinlikle gelmeyi unutmayın. Discord sunucumuzda şu anlık çekilişler oluyor. VIP çekilişimiz var zaten, şartlar şu anda burada. Discord sunucumuza kesinlikle gelmeyi unutmayın. Güzel bir aile ortamı yapmaya çalışıyoruz. Sizlerle birlikte bir aile ortamı yapacağız. Yetkili alımlarımız aktif. Discord'umuza gelip peylenmeyi unutmayın. Zaten şu an gördüğünüz gibi burada yetkili alımları var. Tekrar diyorum.
Yetkili alım destek talebinden ticket açarak yetkili alımı yapabiliyorsunuz. Zaten şu an yetkili alımda sıra var yani. Hani gördüğünüz gibi ticket'ta da gözüktüğü üzere. Sizler de gelip ticket açıp şeyleri yazabilirsiniz. Başvuru formunu doldurup bekleyebilirsiniz yani.
Zaten şu anda iki kişi aldık. Diğerlerini de alınmaya bekliyoruz. Bize düzgün dönüş yapan kişileri alacağız. Ki siz de arkadaşlar gelip bize başvuru yapmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar size Sunucu Vadisi Hosting'in sitesini tanıtacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere biz sunucu açtık. Bu sunucuda arkadaşlar bize yardımcı olan, destek veren Sunucu Vadisi'ne çok teşekkür ediyoruz. Kendisi arkadaşlar bize 8 GB VDS'de sponsor oldu. Ben de arkadaşlar Sunucu Vadisi'ni tanıtmak isterim. Güvenilir bir şekilde sunucu açabilirsiniz hani bu konuda. Zaten kendisi arkadaşlar 2017'de dayanmaktaymış şirket temelleri. 2018'den beri hizmet vermekteymiş. Toplam 3 yıldan beri hizmet veriyor. Arkadaşlar vergi dairesi Kastamonu'da. Hani kendilerinin Kastamonu'da bir vergi daireleri var. Zaten oradan inanabilirsiniz. Hani Discord'larında da şirketin şeyi falan atılı. Şirket dedim, ofisin resmi falan gözüküyor. Hemen arkadaşlar oyun sunucularına bakalım. Bize de zaten arkadaşlar lazım olan şu anda burası gördüğünüz gibi arkadaşlar 35 lira 6 GB RAM. Biz arkadaşlar şu an 8 GB'lık VDS kullanıyoruz. Arkadaşlar şu anda DDoS koruması paketi var. Üst düzey yurt içi 40'mış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Saldırı tespiti ve loglama varmış arkadaşlar içinde. Gördüğünüz gibi böyle DDoS korumaları varmış. Hani çok satan arkadaşlar şu anda 6 GB'mış. Onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi şey falan var. TeamSpeak 3 sunucusu, TeamSpeak 3 bayi, VDS, Discord bot VDS satışları da var. Görüyorsunuz Discord bot paket, VDS paketleri, Türkiye VDS.
TeamSpeak 3 bayi. Hani bu böyle arkadaşlar bulabilirsiniz. Zaten arkadaşlar kendilerinin açıklama kısmında linki olacak. Oraya gidip sunucuyu daha verimli bir şekilde tanıyabilirsiniz. Neyse arkadaşlar hemen videomuza geçelim.
Hepiniz yeni hoş geldiniz. Bugün sizler için Minecraft oynuyorum. Ender Oyuncu serverındayım ve klasik olarak yine sunucu tanıtımıyla başlayacağım ve sonrasında burada
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Survival oyununda seriye başlayacağız. Kısadan kısadan gösterelim bu arada sunucu oyunlarını vesaire. Bu arada sunucuda 300 kişi falan var yani şu anda. Faction
Puh, yuvan yıkılsın koyduğumun evladı. Yıkık çocuğu. Puh, koyduğumun alakavatı boynuzlu pezevenk. Puh.
Skyblock zaten görüyorsunuz, hızlı geçiyorum. Zaten siz de daha fazla bilgi istiyorsanız gelip bakabilirsiniz. Biz Survival V2'de başlayacağız seriye. Orada YouTuber rolümüzü aldık. Tüm oyunlarda alacağız yakın zamanda. Evet, devam ediyoruz. Dediğim gibi yakın zamanda Survival'da da seriye başlayacağız. Kanal tanıtımda yine gelecek şeyleri, hani server tanıtımlar vesaire, ama Survival serisine burada devam edeceğiz. Sizler de gelin. Mesela yetkililer bu arada seriye alınacak. Mesela her video bir yetkili, her video bir yetkili böyle yapacağız. Normal böyle her video olanda Zeki falan olacak. Onları zaten ayarlayacağım. Discord kısmından duyuruya falan atarım yani. Sizler de gelin buraya. Belki birlikte oynarız. Belki sizlerden birini videoya alırım. İzleyicilerimden bir iki kişi alacağım zaten. Her video belki bir kişi alırım onlardan da konuk olan. Şimdi WhatsApp'ları göstereyim, sonra da videoyu bitirelim zaten. Gördüğünüz gibi gitmeye gerek yok. Gelip zaten araştırabilirsiniz. Zaten bu video sadece tanıtım. Zaten seriye başlayacağımız için siz zaten şu an görüyorsunuz. Banka, parkur, köylüler var, bilgi falan filan, bunlara bakabilirsiniz. Bilgiyi bu arada kesinlikle okuyun. Çünkü hani bu sunucuya gelen herkes kuralları okumuş ve hani kuralları kabul etmiş oluyor. Bu bilgiyi okumayı unutmayın. Kuralları vesaire bakın yani. Onlar en önem verilen şeyler zaten serverlarda. Bu arada görüyorsunuz claim bilgi falan filan. Ya zaten şey kısmında bunları göstereceğiz hani videolarda. Videolar bu arada Discord'umda bir şey açarım. Zaten öneri kısmı var. Ticket açabilirsiniz Discord sunucumda. Videolar böyle survival videoları yani 15 dakika 20 dakika falan mı olsun? Yoksa böyle 10 dakika kısa kısa mı çekelim? Bunu öneri olarak yazabilirsiniz. Discord sunucumuza gelip ticket açarak zaten videonun başında kanalım ve Discord'umu tanıttım zaten. Onları da yapabilirsiniz yani abone olabilirsiniz ve Discord'uma gelebilirsiniz. Başka da bir şey kalmadı sanıyorum. WAP'ları gösterdik zaten. Bilgi falan gösterdik. Chat'e bir kez daha video yazalım ve sonra videomuzu bitirelim.
Bu arada kit falan da var yani. Kitleri falan göstereyim. Repair yetkisi falan filan var. Çok değişik şeyler var. Sizler de gelin oynayalım yani. Gördüğünüz gibi kitleri falan görüyorsunuz. Zip Kit, Hero Kit, Legend, Ender falan filan menüden. Gördüğünüz gibi market falan. Daha fazla uzatmayalım çünkü seri olacak zaten. Hani o kadar uzun çekmeye gerek yok. Görüşmek üzere. Bay bay.